Aa, Volkan? Hayret, sabahın köründe senin ne işin var burada?
Uyku tutmadı.
Heyecandan değil mi? Beni de tutmadı vallahi. Matbaayı aradım. Birazdan gidip davetiyelerimizi alacağım. Evlilik yaklaştıkça erkekler durgunlaşır derlerdi de inanmazdım. Volkan, pembe panjurlu yuvamızda o kadar mesut olacağız ki. İnan bana.
Pembe panjurlu mu? Lafın gelişi öyle değil mi?
Yo, gerçekten de panjurların rengi pembe. Siparişi verdim bile.
Bu devirde pembe panjur mu kaldı? El aleme güldürme bizi Merve. Hem annem panjur falan sevmez, bunalır.
Yine annem annem diye başlama Volkan. Onunla oturacağımıza şükretsin. Bu bizim evimiz ayrıca. Ayrıca yuvayı dişi kuş kurduğuna göre her şey benim istediğime göre olacak.
Ama Merve, ya bu...
Ya sen benim sabah sabah neşemi kaçırdın ya. Ben biraz Cabbar abimi arayayım da haline hatırını sorayım.
Canım, rahatsız etme adamı sabah sabah.
Yo, istediğin saat ara beni dedi.
Düşünüyorum da pembe panjurlar sevimli olabilir. Hem de nostaljik olur. Değil mi?
Ah benim bebeğim. Anlayışlı nişanlım benim. Sen böyle konuş, benim ciğerimi ye. Çok duygulandım. Çok mutlu olacağız. <laughs> Hazır mısın?
O da ne kız?
Ta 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 tam. Nasıl ama?
Sana inanamıyorum Merve. Demek davetiyeleri bastırdın öyle mi?
Ne haber? Gördüğün gibi bir hafta sonra evleniyoruz.
<sighs> Merve gerçekten tebrik ederim. Yani çok şaşırdım.
Ay artık darısı senin başına.
Boş ver, kapat o konuyu. Çünkü ben kapattım bile.
Hakan, gülme. Zaten sinirlerim bozuk.
<laughs> Yok ya. Gerçekten çok sevimli olmuş Volkancığım. <laughs> Demek başın bağlanıyor artık ha?
Ya ne yapacağım Hakan ya? Bir akıl ver. Haftaya evleniyorum. Delireceğim ya.
Ya o kadar büyütme canım. Yani Merve hiç de fena bir kız değil aslında.
Ya ne demezsin. Göz göre göre beni kafesledi kız ya.
E seni çok seviyor ama.
Ev, eşyalar, nikah tarihi, balayı. Yani her şey bir ayda ayarlanıverdi. İnanamıyorum.
Ya canım işte gördün mü? Pek de becerikli bir kız.
Hakan, gülme abicim. İdam mahkumlarına gülünmez, ayıptır. Ha.
Amma abarttım be. İdam değil oğlum. Müebbet, müebbet.
Tek umudum kaldı abicim. Birazdan sağlık muayenesine gideceğiz. İnşallah evlenmeme engel bir sağlık problemi çıkar da kapı gibi raporu Cabbar abiye gösterir, bu işten paçayı sıyırırım.
Evlenmeye engel bir hastalık var mı?
Yani ne bileyim ben canım.
Merhaba.
Aa, merhaba.
Merhaba Nana. Hayırdır?
Fazla kilolarımı atmak için yürüyüşe çıkmıştım da bir uğrayayım dedim.
Fazla kilo mu? Aa, iyi de senin fazla kilon yok ki. Fıstık gibisin maşallah.
Volkancığım hadi gidiyoruz.
Geldim hayatım.
Şaka maka bunlar evlenecekler galiba.
Öyle mi?
Baksana, nikah davetiyeleri basılmış.
Ah, ne güzel.
Ne o? Yoksa sen de mi bütün kadınlar gibi evlilik delisisin?
Kim, ben mi? Yok canım, hiç de değil.
Ne bileyim, öyle bir iç çektin ki.
Bir gün birini çok seversem neden olmasın?
Haklısın. Neden olmasın?
Amma söylendim be Merve.
Nasıl söylenmem? Ben o koltuk takımını beğenmiştim. Ne eksiği vardı yani?
Eksiği yoktu. Tam tersine 12 milyarlık bir fazlalığı vardı.
12 milyar değil bir kere, 12 bin YTL.
Aynı şey.
Benim kalbimi kırmaya değer miydi yani?
Ya değmezdi ama o parayla koca bir ev döşenirdi. E hadi ama asma yüzünü.
O zaman o beğendiğim çiçekli yemek takımını alalım.
Bir yemek takımına 4 milyar veremeyeceğim, kusura bakma.
4000 YTL.
Ya bak Merve, sen beni Karun sanıyorsun galiba.
Tamam alma. O zaman kesinlikle o tatlı takımını alacağız ona göre.
Ne? Tatlı takım mı? Delirdin galiba. O parayla tatlıcı dükkanı açılır be.
Ay tamam Volkan. Sıtkım sıyrıldı. Evlenmeden önce birbirimizi tanımamız çok iyi oldu.
İstersen vazgeçelim.
Hayır canım. Yani ben seni bu pintili huyundan vazgeçiririm. Hiç merak etme kuzum. Olmadı psikoloğa falan gideriz, tamam? Düzelecek her şey, tamam? Tamam.
Tamam.